Ana! Ana öpme! Anne! Anne! Ana da öpme! Anne! Çok beni döndü. Anne! Ödüm ödüm. ödüm. ödüm, ödüm. Arasaniyenizi çok özledim. Sizden. Ben de sevdim. Anne! Anladım. Anne! Hadi geçin içeri. Anne. İnsanlar görmesin bizi böyle. Hadi. Geçin. Özlem'in mi? Tam o senin abin Jesurain. Böyle şey. Anahtar Aa. oluyor ha. O da süper. Aa biraz şey kullanılır <laughs> lazım. Ee, ağır. Ağır Onlara bizimkileri bizim veririz olur. de. Bizimkileri onlara veririz. Seninle oynamak isteyecek mi? Evet. Jesurain bir tığdas. Jesurain. Baba annem burada ya. Lan annen Noya yapmış size. Sen şuraya gideceğin ya Hazire anne rüzgarı da yapmış. Aha. Bize atsın. Gel. Bak bende şey var. Geldim mi ben? Sizin var. Biraz var bence var. Şey yoğurt al diyecektim <laughs> sana aradım biliyor musun? Evet. Var mı yoğurt? Bakma değil mi? Yeter herhalde. Daha yeni aldım ama işte sürekli yapa yapa. Cesur terliklerini giysen de. Terliklerini giy oğlum. Hadi geç. Burada. Kom. İçeri geç. Terliklerini giy bak nerede. Evet. Al. Terliklerini giy. Terliklerini giy. Cesur terliklerini giy. Hadi bakalım. Evet. Hmm. Baksana. Anahtarlarınızı koyarsınız tamam mı? Oha. Bak bundan iki tane var. Tüş. Bu. Var. Bundan iki tane. Bundan iki tane var. Ama Pikachu'dan yok. Pikachu'dan sadece bir tane var. Ama Pokemon var. Gel gel. Baba. Yavaş düşürürsün onu dikkat et. Düşürme. Bu benim kardeşim. <laughs> ne yapalım şimdi? Ay, Haydi Haydi Parfüm annenin. Evet. Nasıl geçti Haziran? Yüzdün mü? Ben de ha Kötü mü? Ben ha Ne o ne? ama. Baba. oldu? Annen, almış. Kalk. İşte şey te. De bu, bu bu. bu. Hı -hı. Böyle. Hı -hı. Böyle. Hı -hı. Çıkmayın çıkmayın hayatım benim şey ıslaktır. Tamam, şey şey var. Şey var. Var. Hı? Ay. Bir şey olmaz kurur ya onlar gene güneşte. Bir şey olmaz çok çok da yoktu zaten bitmek üzereydi. Değil mi? Evet. O çöp. Hı Kalsın bırak şimdi bırak artık bırak. Tamam bırak bir tane su çöp. Bir şey olmaz. Koy şu şeyin üstüne. Hah koy. Gerdi. Gerdi çiçeği. Evet. Nasıl ben Suyla ve rüzgar. Rüzgarla ikisi hep suladılar annemin çiçeği, annemin çiçeği dediler evet. Domatesi, de çok güzel evet. Domatesi başkası yaptı. Onu da suladık. Evet. Aferin. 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 Aferin ya. Çok teşekkür ederim anne. bitte uh -huh. Na, Nach mal nach, mal nach, nach.